Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Çıkarmamasını özellikle rica ediyoruz. Ve ayakta bulunan tüm misafirlerimizi yerlerine
Belediyecilik biliyorsunuz fiziksel, sosyal, kültürel, çevre ve aynı zamanda da diğer böyle vatandaşın asli ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik çok kapsamlı bir çalışma alanı. Ama asıl böyle belediyecilerden beklenen, belediyeden beklenen de fiziksel anlamda belediyecilik hizmetlerinin ön planda tutulması. Bu hizmetleri verirken bizler de biliyorsunuz en büyük paydaşımız, en fazla birebir görüştüğümüz, istişare ettiğimiz mahallelerdeki elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, mahalledeki her türlü çalışmalarımızın yönlendiricisi de siz değerli muhtarlarımızsınız. Aynı zamanda Büyükşehir'den, TEDAŞ'tan, MOTAŞ'tan, MASKİ'den ve diğer ilçemizdeki özellikle yatırımla ilgili çalışmaların takip edildiği kamu kuruluşlarından da mümkün olduğunca temsilci de hemen hemen herkesi davet ettik. Buradaki muhtarlarımızla biz iki bin on dört yılında Yeşilyurt Belediyesi kurulduğu zamandan itibaren çalıştığımız birçok muhtarımız var. İkinci dönemi olan, bizden önce Malatya Belediyesi döneminde ya da özel idareyle çalışan muhtarlarımız var. Haliyle hemen hemen herkes birbirini tanıyor. Herkesin bir şekilde birbiriyle bağlantısı var. Yeni olanlar yeni dönemde kendi bölgelerinin eksikliklerini hızlı bir şekilde gidermek için gayretler var. Öncekiler de önceki dönemden devam eden ihtiyaçların giderilmesi ve yeni eksikliklerin tespit edilip onların da tamamlanması noktasında gayretleri var. Her bir muhtarımız kendi bölgesinde gerçekten gayretle, emekle bir mücadele ediyor. Kiminin sorunlarını belki büyük oranda çözmüşüzdür. Kimi sorunlar devam ediyor, kimi sorunlar yeni ortaya çıkıyor. Dinamik bir yapı. Bu dönemde zor bir dönem. Her açıdan, hem belediyecilik açısından hem de siz değerli muhtarlarımızın kendi mahallelerindeki eksiklikler açısından işte dönem dönem mahallelere iniyoruz. Depremle ilgili sıkıntısı olanlar var. Depremden dolayı hasar görüp de hasarla ilgili bir takım çözüm bekleyen sorunları olanlar var. Yıllardan beri kentsel dönüşümle ilgili problemleri olanlar, ulaşımla ilgili bir takım sorunları olanlar var. Su hizmetiyle ilgili, maskeyle ilgili talepleri olanlar var. Şehir kalabalıklaştı, nüfus arttıkça farklı belediyecilik hizmetleri noktasında da E, çeşitli böyle e, talepler gelmeye başladı. Hem e, sosyal belediyecilik alanında hem e, kültürel belediyecilik alanındaki ihtiyaçlar, hem fiziksel belediyecilik alanında e, yapmış olduğumuz çalışmalar e, son dönemde e, yine şehrimizin turizmine, gastronomisine, şehrin ekonomisine de e, yönelik birçok e, faaliyet geliştirdik. E, bunlarla da şehir artık dinamikleşmeye başladı. E, Yeşilyurt özellikle sizlerin de gayretleriyle, destekleriyle, sizlerin de e, emekleriyle e, artık çok çok daha böyle e, iyi e, büyüyor, öyle diyeyim. E, sizlerin de e, bölgenizin eksiğini iyi tespit edip bu tespitler ışığında e, bizlere bildirmenizle bizler de elimizden geldiğince e, imkanlar çerçevesinde oraya e, yatırım kazandırmaya gayret ediyoruz.
Karla mücadelede çok başarılıydınız. Özellikle personelinize, ekibinize, Fen İşleri Müdürü'ne çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir mücadele verdiniz.
Evet, sağ olsunlar.
Ee, teşekkür ediyoruz o konuda.
Dediği gibi e, bu taziye evlerinin genel olması her e, her yıl bir mahalleye, kırsal mahallelerde bu sorun oluyor. Çadır olayları e, gerçekten e, sorun oluyor. Her mahalle bir taziye evi olması milletin daha rahat etmesini tavsiye ediyorum.